Hocam selamun aleyküm. Ben size bir soru sormak istiyorum. Ee, bu mezarlığa gidiyoruz ya. Onlar hani mezarlığa girince ölüler bizi görüyor mu acaba? Onu sormak istedim. Cevabını alabilir miyim size zahmet?
Elbette ki ölüler bizim gelişimizden memnun kalırlar ve haberdar olurlar. Bunun delili çoktur. Yani en büyük delillerden birisi efendim e, Hazreti Peygamber'in Bedir e, Bedir Harbi'nden sonra Bedir kuyularına gelip oradaki ölmüş olanlara seslenmesi en basit, en açık örneklerinden biridir. İşte diyor ki Ebu Cehil, e, Şeybe, Utbe, Umeyye beni beni duyuyor musunuz? Benim hak olduğumu gördünüz mü filan diye konuşuyor. Hazreti Ömer geliyor diyor ki ya Resulallah sizi duyuyorlar mı bunlar diyor. Beni senden daha iyi duyuyorlar diyor. Seni duyduğumdan daha iyi duyuyorlar ama cevap veremezler diyor. Konuşamazlar diye Hazreti Peygamber e, ifade ediyor. Demek ki duyuyorlar ve görüyorlar ama ne kadar görüyorlar, nasıl görüyorlar, nasıl gösteriliyor onlara bizim gelişimiz, gidişimiz, hangi haldeyken duyuyorlar? E onu bilmek mümkün değil çünkü oraya, o aleme gidince onu göreceğiz ancak. Gidenler gördüler, geri dönemediler ki bize anlatmak için. Yani gidenler geri gelmez oradan. İmtihanın gereği gelmemeleridir çünkü. Gelirlerse olmaz. Onun için e, kimse başı kırık oradan dönmüyor. Oradan dönselerdi bu imtihan, yaratılış gereği e, ortadan kalkacaktı ve herkes mecburen gözleriyle gördükleri için inanmak zorunda kalırlardı. Halbuki imanın özelliği nedir? Gözle görmeden kabul etmek, iman etmek, bağlanmak. Ve onun için biz Cenab-ı Allah'ı görmeden onu iman ettik. Peygamberi görmeden onu sevdik. Peygamberi görmememiz onun olmadığını göstermiyor çünkü <laughs> görenler olmuş. Bugün Fatih Sultan Mehmet'i görmedik diye Fatih yok diyebilir miyiz? Veya işte tarihteki Hazreti Adem'i görmedik diye Hazreti Adem yok mu yani? Yani zaman kavramı farklı bir konu. Ee, efendim, mezar alemi, berzah alemindeki olaylar farklı bir şey. Mesela diyor ki ayet-i kerimede şehitler için Allah katında rızıklanıyorlar. Bu rızık yani me- sebze, meyve, yemek, üzüm, şeftali, hani bu mu acaba? Yoksa rızıktan maksat her an makamları yükseliyor. Cennetin köşkleri içerisindeler. Güzel nehirlerden su içiyorlar, süt içiyorlar mıdır acaba?
Yani işi daraltmak doğru değil. Hem odur, hem manevi zevk tadıyorlardır. Allah'ın nurlarına tecelli ediyor şehitler belki. Belki rızık veriyorlar, Allah onlara veriyor. Normal bildiğimiz rızık. Ama o rızkı tüketmeleri bizim şu anda bedenle tükettiğimiz gibi değildir belki. Bilemeyiz arkadaşlar. O konuda ancak oraya gittiğimizde göreceğiz. <laughs> Onun için de herkes görecek onu. Allah doğru görmeyi, doğru gitmeyi, doğru zamanda gitmeyi, imanla gitmeyi, e, samimiyetle ve ihlasla ve e, dürüstlükle gitmeyi hepimize, hepinize nasip etsin inşallah.